Evet. Evet, gain alacağım ben. Ben de gain alacağım. Gain'de şöyle bir gariplik var. Yani gain'i bu yani bilgisayar üzerinden falan bağlayamıyorum. İlginç bir şekilde. Gain'in sitesi bir de şey çok büyük problem. Hem gain yazınca hem exxen yazınca direkt çıkmıyor bunların hiçbir tanesi. <clears throat> Abla bu 200 bit attım, oku artık ya, lütfen oku. Ali İhsan okuyorum zaten hepsini, bir şeye bakıyorduk o yüzden. <laughs> Allah. Gain hiç reklam yapmadı. Gain benim fark ettiğim kadarıyla şimdi Exxen şu anda daha popüler isimleri, daha böyle çok daha büyük kitlelere hitap eden isimleri bünyesinde topluyor. Gain de şey, ne denir ona, daha niş bir kitleye hitap eden insanları kendi bünyesinde topluyor. Ya mesela Gain bana çok daha uygun. Zaten her şeye geçtim. Can abilerin programı bugün başlayacaktı sanıyorum ki Gain'de yayınlanmaya. Her şey geçtim. Ben Can abilerin oyunlarla alakalı programını izlemek için bile zaten üye alacağım yani Gain'e. <clears throat> Ama dediğim gibi yani ben bu tarz platformlara hani YouTube'da ya da Twitch'te yaptığımdan eğer ki farklı bir şey yapmayacaksam ne bileyim yani mesela bu tarz platformlara geçmeyi saçma buluyorum. Çünkü izleyici sonuçta benim YouTube'daki içeriğime ulaşabiliyor. Reklam gelirleri, işte bunun yanında gelen sponsorluklar, onlar bunlar bilmem nelerle beraber zaten ben kendi başıma bir şeyler kazanabiliyorum. Bunu gidip de parayla bir başkasının platformunda yapmak bana garip geliyor. Benim garip karşıladığım bir şey. O yüzden bana şey değil yani. Bana garip geliyor dediğim gibi. Ha şöyle olur mesela, bambaşka bir konsept, farklı bir şey olur. Ne bileyim bir yere sunucu olmak olur, o olur, bu olur. Pelin gelir misin derler mesela. Hani bak öyle gidilebilir. Ama mesela derler ki Twitch Diwaç'ı gel, gel Twitch Diwaç'ı işte bilmem nerede yap internet platformunda, sana da para verelim. Gerek yok ki öyle bir şeye. Zaten benim izleyicim, ben zaten izleyicime ulaştırmaya çalışıyorum bunu. Ki bunu ne bileyim hani parayla da vermeye çalışmıyorum yani ona. Zaten öncesinde ücretsiz olarak ulaşabildiği bir şeydi. Zaten benim çıkarttığım bir şey. Ben neden kendi çıkarttığım şeyi vereyim yani? <clears throat> Disney artık Türkiye'ye gelecek diyorum. Bilmiyorum vallahi. Exxen'le alakalı çok fazla şey söyleniyor ki diyorum yani aslında bu tarz girişimlerin internet televizyonunun Türkiye'de olması da iyi bir şey. Türkiye'de yavaş yavaş gelmesi iyi bir şey. Çünkü internet daha özgür bir platform. Böylece insanlar da çok daha özgür bir şekilde işlerini yapabilirler. Her şey geçti. Mesela Tolga Çevik şu anda sansürsüz bir şekilde programını yapabilecek. Bu güzel bir şey. Zaten öyle hani anormal derecede zaten küfür eden, bel altı vuran bir insan değildi ama şimdi mesela daha da rahat yapacak bunu. <clears throat> Bakalım göreceğiz yani. Bunlar hani sosyal medyanın, internetin de gelişmesi etmesi için olması gereken şeyler. Ama ne üzer tabii. Bakalım şimdi yani giderek ufak ufak internete girilmeye başlandıkça denetimler de artmaya başlayacak internet yayınlarıyla alakalı. Belki bir gün bu Twitch'e sıçrayacak, belki bir gün YouTube'a sıçrayacak. Türkiye içerisinden bahsediyorum. Belki ne bileyim işte bu tarz internetleri yayınlayan, internet programları yayınlayan yerlere vurmaya başlayacak. Bakalım göreceğiz hep birlikte. Ama internet zaten dünya genelinde en çok tercih edilmesinin sebeplerinden bir tanesi internette özgür olabilmeniz. Yani özgürce dolanabilmeniz, özgürce istediğiniz şeye ulaşabilmeniz, özgürce istediğiniz şeyi üretebilmeniz. Yani insanların interneti seçmesinin en önemli sebebi bu aslında. <clears throat> Ben de sansürlüydü talk show dedim. Nasıl yani? Talk show'un bölümü yayınlandı mı Exxen'de? Bakayım. Kardeşim. Hay Allah'ım. İşte bu benim masalım çıkmış mesela galiba, değil mi? Evet, o çıkmış. Talk Show. Talk Show nedir efendim? Talk Show, Sihirli Annem, MasterChef Junior. Bunların hepsi çıktı mı şu anda? Oo, her şey çıktı yani. Tosuncuk diye belgesel var. <laughs> Evet, bir dakika. Ücretsizden eğer faydalanıyorsanız Tosuncuk belgeseli izleyip yorumluyoruz yarın. <laughs> Çıldıracağım, müthiş. Alper Rende ile Kaçış, Kral Şakir, Enes Batur'la Buluşma. 2008 Milli Takım Hikayesi. YouTube'da vardı böyle bir video. Fight Club exxen. Oo, Fight Club çıkmış. Katarsis. Survivor Cup. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Nasıl zayıflarım? Enis Arıkan kesin yaşanmıştır Volkan Öge ile. Mesela Volkan Öge'yi ben ne yalan söyleyeyim Gain'de bekliyordum. Volkan Öge'yi Exxen'de görünce aşırı şaşırdım ben nedense. Böyle yani ilginç bir şekilde inatla orada bekliyordum. Öyle olmadı ama. Bakalım. <clears throat> Bakalım. Ağır Mimar da var. Evet evet gördüm. Ağır Mimar'ı da gördüm şimdi. Vallahi efendim güzel olsun herkes için. Ne diyelim? Ne diyelim? Natural Kafa efendim 10 lira göndermiş. Merhaba, 1,5 dakikalık 2020 özetleyen bir animasyon filmim var. İzleyebilir misiniz? Şimdiden çok teşekkür ediyorum demiş. Efendim bu tarz videoları ben izlemiyorum yayında. Ama yine de çok çok teşekkür ediyorum. Yolunuz bahtınız, her yerleriniz açık olsun diyorum. Kıçınız hariç. Hazal 50 lira göndermiş. Ufak bir yeni yıl mesajı. Aa, ne gerek vardı? Aa, Hazal. Gerçekten mi? Ya! Bakın Hazal bana yeni yıl hediyesi almış. Göstereyim mi hepinize?